Bu serverde toplam uf doksan beş. Galiba şu anda serverda toplam doksan beş kişi varmış. Tamam, bundan bana ne? Bu ne lan? Arkadaşlar gizli mekan buldum. Lo? Oha! Arkadaşlar bunlar ne? Sosisliler televizyon izliyorlar. Televizyonda film var galiba. Evet, bir tane abi buradan bir içeri kola içiyor. Bu, bunu mu izliyorsunuz oğlum iki saattir lan? Ne biçim bu, nasıl filmle, böyle film mi olur? Bir de ailecek izliyorlar Allah'ım ya. Şu anda baba sosisliğin üstünde zıplıyorum. La oğlum şurada YouTube'dan açın Emirhan'ın videosunu izleyin, o daha komik ya, o daha güzel ya. Alın ben izleyin beni. <laughs> Arkadaşlar bugün muhteşem bir parkur yapacağız. Bu ne la? Bitmez bu ya. Arkadaşlar bir tane koskocaman bir tane kule var burada. Buna tırmanacağız ve bunun sonuna doğru kadar gitmeye çalışacağız. Ta en üstte çıkacağız. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Hiç yanmadan yapmaya çalışacağız. En son ana güncelleme. Christmas, evet, parti. Oğlum ne Christmas'ı? Yılbaşı mı kaldı ya? Kuleyi bitirdim bitirdim. Bitiremezsem vallahi öldüm, geberdi gitti falan. Bir şeyler yazıyorlar burada. Ben artık başlıyorum. Yeter artık, ben sizi mi dinleyeceğim ya? Hiç yanmadan bitirmeye çalışacağız arkadaşlar ve bunu süper speed, yani speed rush şeklinde yapmaya çalışacağız. Yani full konsantre bir şekilde yapmaya çalışacağız. O yüzden hemen kemerlerinizi bağlayın. Bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve bildirimleri açın ve hazır bir şekilde koltuğunuza yaslanın, beni izleyin. Çünkü hızlı bir şekilde bitireceğim. Hemen şuralardaki taktiğimize bakalım arkadaşlar. Renk seçme taktiğimiz. Evet, maviymiş. Çok iyi pro bir şekilde hiç yanmadan bitirebildiğime inananlar, bu arada kalpten inananlar şu anda hemen yorumlara Emirhan abi sen adamın dibisi, kesinlikle bence bitirirsin yani, sen parkur prosu değil misin yani sonuçta yazabilirler. Sonuçta ben parkur prosuyum arkadaşlar yani. Böyle hava atmak gibi olmasın ama gerçekten bu konuda iyidir. <laughs> Ya oğlum ne kadar boş yaptım ya. Kesin yanacağız birazdan ya. Durun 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 durun. Şuralar elle. La buralar zor lan. Daha yeni başladık, hani kolaydı bunlar ya. La buralar şimdiden böyleyse arkadaşlar vallahi billahi biz bittik. dört beş tane part bölüm var bu oyunda ve hepsini bitirmeye çalışacağız. Zemin üç riskli. Evet, riskli zemine gelmiş bulunmaktayız. Ah la bunlar sallanıyor. Sallanıyor, durun durun durun. Tamam, sallanıyor sallanıyor. Buradan şuraya geçiyoruz. Hop, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, bura bura. Le buradan ayağım kayabilir. Tamam, güzel, çok iyi, harika geldik buraya kadar. Şimdi arkadaşlar ayıptır söyleme, süper speed, hızlı bir şekilde süper speed rush şeklinde. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oho, oğlum şurada da yakıyormuşuz galiba. Tamam, çok güzel oldu buralar hemen. Bir şey diyeyim arkadaşlar, çok güzel yapıyorum bence ya. Hala hiçbir sıkıntı yok. Hala hiçbir sorun sıkıntı göremiyorum. Hayır. Tamam. Sonuçta yanmadım. Yandın mı? Hayır, yanmadım. Yere düştüm sadece. Bunlar olabilir. Yanmadım sonuçta. <laughs> Şimdi aynı yere gitmek için uğraşacağım ya.
Of.
A few moments later.
Tamam, aynı yere geldim. Hem de bayağı bir kolay bir şekilde geldim bu sefer. Durun abi durun, şuralarda yanmamam lazım. Ben burada az önce nasıl yandım ben anlamadım bu işi ya. Çok hızlı yapmaya çalıştığım için yandım. Ne oluyor lan? Çok hızlı yapmaya çalıştığım için muhtemelen arkadaşlar böyle şeyler oldu. Dur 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 dur. Yapabilirim yapabilirim. Yaptım. Zemin dört rüzgarlı. Allah'ım inşallah çok rüzgar yoktur oğlum. Yoksa düşmeye aşağı bak bir daha ya. Tamam tamam, rüzgar müzgar yok lan. Bizi kandırmaya çalışıyorlar arkadaşlar, sıkıntı yok. Buradan devam ki. Hayır hayır lan, niye buraları bu kadar küçük yaptınız? Derdiniz ne ya? Derdiniz ne ya? Ah buldum. Bu checkpoint mi? İnşallah checkpoint'tir. Tamam oh be, tamam checkpoint varsa sıkıntı yok arkadaşlar. Bu saatten sonra dönen platformu bekle, ipucu, bu parçayı başaramazsan son kontrol noktasına ışınlanırsın. Sarı tuğlaya yani. Bu tüm kule için geçerli olacak. Tamam yani en son şuraya ışınlanırsın. Burası hani checkpointmiş. Burada bunu atlıyoruz. Burada ne yapıyoruz? Burada ne yapıyoruz? Ne Allah? Tamam şuraya atlayacakmışız. Hayır. <laughs> Oğlum ya keşke bir etrafıma baksak. Arkadaşlar şimdi ben orada checkpoint aldım ya. Benim şurada yanmam lazım. E oğlum bunlar beni yakmıyor. Hah yakıyormuş, tamam tamam. Sakin sakin. Hadi lütfen checkpoint'te başlat beni. Şu da bir checkpoint değil mi? Arkadaşlar bizim checkpoint işi yalan oldu, tamam mı? Sakın bir daha onlara inanmayın. Ve bizim speedrun işi de yalan oldu. O yüzden artık böyle aşırı hızlı yapmaya çalışmayacağım. Yavaş yavaş ve güvenli güvenli yapmaya lazım. Lütfen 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 yapmamam lazım. Ablacım sen ne giydin üstüne abla, bir yürü git ya. Dikkatimi dağıtıyorsun ya. Tamam bence harika ilerliyoruz arkadaşlar. Buralarda asla ama asla yanmamam lazım. Tamam yavaş yavaş dikkatli dikkatli ilerleyeceğim bu saatten sonra. Başlarım ya. otuz beş kere çıktım aynı şeyi ya. Zemin beş sıcak neon. Ya sıcak neon ne kankam? Ne saçma sapan isimler koyuyorsunuz ya. Aa sıcak neon dediği şeyler bunlar galiba arkadaşlar. Durun durun bunlara değmeden. Çok güzel geldim buraya kadar. Her şey harika gidiyor. Her şey harika. Yanmadık, hala yanmadık. Yanmadık. Yanmadık, yanmaz, yanmam. Oğlum bir şey diyeceğim. Az önce düşüyordum orada. Az önce orada düşüyordum. Çaktırmadım ama az daha düşüyordum. Bu arada az önceki abla nereye gitti? Oha abla bayağı hızlı oynuyor var ya. Ben düştü zannettim ablayı. Abla yukarıda. Arkadaşlar kar yağmaya başladı burada. Ne alaka lan, kar yağıyor. Artık ne kadar yükseğe çıktıysak yemin ederim soğuktan galiba kar yağıyor. Oh tamam, yol tamircisi. Burada ben nasıl yapacağımı da biliyorum. Evet kırmızıymış. Bu yeşil mi? Aynen yeşilmiş. Tamam. Buradan çıkalım. Tamam her şey harika. Çok güzel geliyor. Hala yanmadık. Yani yere düşmeyi yanmak kabul etmiyorsak eğer yanmadık yani arkadaşlar. Yandık mı? Ben yanmadım yani. Ee hangisi lan? Mor mu? Değil. Bu da değil. Heh sarı. Allah'ım bir an korktum. Bir an olmuyor zannettim var ya. Bu taktik işe yaramıyor zannettim bir an. Hala sorun yok arkadaşlar. Tamam birazcık yakınlaşalım da arkadaşlar. Valla sonra bir an dalgınlığıma gelir. Şuradan aşağı uçarsam bir daha da bu oyunda çıkarım. Yemin ederim çıkarım oyundan, yapmam bir daha şeyler ya. Yeter otuz kere yaptım her şeyi. Kırmızı burası sanırım. Tamam. Hadi oğlum. Hadi bitiyor artık. Zemin yedi kaotik bölümüne geldik arkadaşlar. Şuraları da hemen bir bitirelim. Buralarda kolay zaten. Kolay kolay. Buralardan yani sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok ya.
Kafamı çarptım. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir dakika. Tamam, şurada devam et, tamam. Ya oğlum bunların arası niye bu kadar böyle? Çok dar yapmışlar bunların aralarını. Bir dakika bir dakika, değmemem lazım hiçbirine ya. Umarım bunlar tek atmıyordur, yanlışlıkla değerim falan. Tamam, burayı da bitirdim. Abi süper gidiyoruz. Keşke birazcık hızlı koşsaydım arkadaşlar ya. O kadar kolay olurdu ki parkur. Birazcık hızlı koşsaydım ya, birazcık yukarıya zıplasaydım. Diyor ki bir sonraki tras zıplamasına iyi şanslar. Bu birazcık zor olabilir ama eminim bunu yapabilirsin. Ya oğlum tabii ki yapabilirim. Manyak mısın ya? Benim yapamadığım bir herhangi bir şey mi var mı ya? Arkadaşlar bunlar çok zormuş bu arada, bir dakika. Tamam tamam. Hadi tut. Oh çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam, geçtim orayı da geçtim orayı da geçtim. Neden gittikçe zorlaşıyor hala çözemedim arkadaşlar. Normalde gittikçe kolaylaşması lazım. En zor yerleri zaten atlatmadık mı biz ya? Tamam, burayı da yaptım. Abi sesim kısıldı korkudan. Buradan yukarıya düz duvara tırmanıyoruz. Tamam ve aha checkpoint. Zemin sekiz. Bu oyunun bir şaka olduğunu mu düşünüyorsunuz? Henüz bir şey. Yo, ben şaka olduğunu düşünmüyorum abi. Ben bir şey demedim abi. Ben seni tanımıyorum ki abim. Sen niye bana kızıyorsun? Allah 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 Allah. Dur dur dur. Hop checkpoint, tamam. Oyun bir anda bize niye kızdı arkadaşlar anlamadım ya. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Boş verin. <laughs> Şuradan devam ediyor sanırım. Allah dur dur dur. Hay oho deme deme deme. Arkadaşlar şunu, şunu az daha kafam değiyordu ya. Tamam çok güzel, checkpoint'imizi aldık yine. Şimdi buradan buraya geçiyoruz. Buradan nereye gideceğiz Allah bilir. Tamam, karşıya geçiyormuşuz. Hop tamam çok güzel. Bence hala sıfır sıkıntı arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorun yok. Buradan nereye gidiyoruz? Tamam buradan buraya gideceğiz. Bir tane yol var zaten. Tamam tamam, buralarda yanmam arkadaşlar. Buralarda yere düşme şansım olmadığı için tamam, artık yere düşme şansım var. <laughs> Artık yanabilirim. Çok kısa sürdü mutluluğum. Tamam. Diyor ki zıpla ve koş. Aşağı zıpla diyor. Allah neon var neon var neon. Allah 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 Allah. Nereye gideceğim nereye gideceğim? Hayır ya gitti. Durun arkadaşlar durun, şunun gelmesini beklemem lazım. Şundan da kaç. Tamam. <laughs> Abi çok zordu ya. Ve buradan da çıkıyoruz. Abi artık bitsin şu kule ya. Hop. Tamam neredeyiz bir bakmak istiyorum. O tam çok az kalmış. Abi boya yüzde yetmişini falan bitirmişiz arkadaşlar. Çok az kalmış da. Ee ben bunların üstüne nasıl zıplayacağım? Canım gidiyor. Abi canım çok azaldı. Canım çok azaldı. Abi canım yarıya kadar indi lan, öleceğiz. İnşallah yoktur, bir daha yok. Aynısından varsa vallahi öldüm yoksa. Hala hiçbir sıkıntı yok. Hala tamam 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 birazcık sıkıntılar var arkadaşlar. Birazcık sıkıntılar var. Onlar da az önceki o neonlar, onlar bizi öldürüyor. Canım bayağı azaldı ve sarı yere geldik. Artık etraf sarı. Bu kat eski cehennem kulesinden kolay. Umarım geleceklere hazırlısındır. Oğlum az önceki de kolaysa sıkıntı yok. Zemin dokuz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hop hop hop. Buralar gerçekten kolaymış ha. Allah Allah. Canım gitti lan. Canım gidiyor, canım gidiyor. Hayır. Oha canım yükselmiş. Az önce yarıya kadar inmişti galiba. Sarıya geçtik de canım yükselmiş. Tamam arkadaşlar çok geriye gitmedik. Tamam. Yok bir dakika hemen hallediyorum.
Ya arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyunda checkpoint almıyorum oğlum. Ben checkpoint aldım. Kaç tane checkpoint aldım? Checkpoint'ten çalışmıyor mu ya? <laughs> Abi ağlayacağım ya. Ya dünyanın en kolay şeyi ama gidemiyoruz bir türlü. Nereye geldik? Rising lava mı? Koş diyor arkadaşlar. Niye koşuyoruz oğlum, ne oldu? <gasps> Allah! Lan lava geliyor alttan. Ya saçmalamayın arkadaşlar, saçmalamayın. Böyle oyun olmaz. Böyle bu, bunu böyle oynayamayız. Alttan lava mı yüks yükseliyor mu? Yükseliyor. Hem de ne biçim yükseliyor. Böyle olmaz ama saçmalamayın. Bu saçmalık ya. Ya abi oyunun modları varmış. Ben bunu yeni öğrendim. Ne gerek vardı böyle modlara ya? Allah, ben checkpoint'e dönmeye çalışıyorum. Bunlar beni baştan başlatıp duruyor. Delireceğim. Oğlum ezberledim artık. Şu renkleri bile ezberledim. Yeter ya. Niye aynı yerden başlayıp başlayıp duruyoruz ya? Bir de lava geliyor arkadaşlar. Tamam. Bu sefer hiç durmadan yapmaya çalışacağım. Eğer arkadaşlar ee, hiç durmadan yapabilirsem, özellikle böyle lav varken yemin ederim kendimi tebrik edeceğim. Normalde yapamadım. Hiç durmadan yaparsam vallahi tebrik edeceğim kendimi. Harika. Evet. Ben size ne diyordum? Parkur prosuyum falan diyordum değil mi? Böyle hava atmak gibi olmasın ama gerçekten bu konuda iyiyimdir. Bir dakika arkadaşlar, bizim amacımız kuleden dışarı çıkmak değil mi? Evet, kuleden dışarı çıkmak bizim amacımız. Evet. Alın. Aha çıktım kuleden dışarıya. Tamam işte. Ben parkur prosuyum. Aha kuleden çıktım. Evet, burası sonuçta bizim kulemiz değil. Aile bizim kule şu yeşil olandı. Evet. Eğer bu oyunu bitirmemi istiyorsan hemen videoyu beğen, kanalıma abone ol ve güzel bir yorum bırak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben bu oyunu bitireceğim. Ama eğer tabii ki de güzel bir like gelirse. Bay bay.